Açıyorum abi.
Excel'le değil.
Başladık. Demek ki başladık.
<clears throat> Excel ne yapacağız abi?
Hadi bakalım.
Böl şunu on dörde. <laughs> Nasıl bölecek acaba?
<chuckles>
bir, iki,
Bir.
Çok simetriksin.
Evet.
üç, bir, iki, üç, dört.
dört kanka.
Tamam, haftada dört gün yayın olacak oğlum işte. Abartmayın amına koyayım. Bu bir haftada dört gün, size abartmayın lan.
E. Tamam, ikiye böl bunu da.
Tamam.
Tamam, bunu da ortadan böldüm abi.
Ortadan.
sekiz.
Tamam. Şimdi.
Tamam.
Hı.
Bende de grafikerlik var ha.
Bugünden başladık. Pazartesi. Tamam, pazartesi yaz.
Asiktir.
Sol en üstte pazartesi. yirmi iki Aralık pazartesi yaz.
Oğlum sekiz oldu amına.
Tamam.
<laughs> Yarram gibi.
Bugün açtık. Diğeri, diğer. <laughs>
<laughs> Chatte de bir abi albüm kapağı yapayım sana diyor.
Sana alkış yok anca finger snap.
Abi aynen albümde
No thanks.
ya <laughs> yapıver ya.
Oğlum sa- bu nasıl saç?
Onu büyütsene yarran gibi küçük demiş Garen.
Beyne benziyor.
Düzgün konuş lan. Şimdi bak bugün tamam. Bugün yaptık abi. Bugün bir yayın yaptık. Bugünkünü yazdık zaten. yirmi ikisi.
Evet.
Öbür yayın ne zaman abi? Takvim takvimimize bakalım.
Evet. Ee, ee, ya,
Perşembe.
Ee, bir dakika, yarın şey var.
yarın olmaz.
Yarın di-, e, dişçi var.
Yarın doluyuz.
Ee, bir de gala var.
Çarşamba erken yayın olmaz.
Anakonda'nın galası var. Çarşamba A P O ile bir de buluşma var.
Aynen.
Perşembe işte.
Ee, şey ama Perşembe yirmi beşi yazıyorum abi.
Perşembe Perşembe de şimdi
Evet, perşembe.
Perş Tamam.
yirmi beş Aralık Aralık
Aralık. Perşembe.
Evet.
Perşembe. Ee, ne yayın abi bu?
Tamam.
E T S. <laughs> Ha siktir.
E T S müzik yayını.
A!
E T S müzik.
Diyorsun.
Güzel, tamam.
E T S müzik yayınları geri döndü abi.
Tamam, çok iyi.
Süper.
Tamam. Ee, ondan sonra
Ee, sonra
sonra ne var abi? Bakıyorum hemen.
yirmi altısı Cuma. Cuma da yapabiliriz. Boş.
C-
Cuma da boş. Cuma, cumartesi, pazarı boş.
Cuma, cumartesi, pazarı.
Hayır oğlum, yirmi altı bir dinlenme. yirmi yedi yirmi sekiz yayın.
<laughs> Çok çalıştık çünkü.
Çok çalıştık abi. yirmi beş yayın, hemen ardından bir tane daha yayın. Abartı.
O zaman yirmi yedi yirmi sekiz bak. yirmi yedisi yirmi yedi Aralık Cumartesi erken yayın. Paz-, Cumartesi pazar erken yayın yazayım mı? Zaten herkes erkenden uyanıyor abi.
Aynen.
Aralık pazar erken yayın. Tamam. Dört gün oldu bile chat.
E, tamam.
Aynen öyle. Ee,
R P diyorlar. R P yayın diyorlar. R P'yi şimdi R P'de Eray'ın bir yayında bir şey çevirmemiz lazım. Karakter, orada bir karakter değişimi, bir geçiş lazım orada çünkü. Yani birden Kemal niye mesela birden yayın yapıyor R P yayını gibisinden. Meta yapacağız. Aynen.
<laughs> Ya kanka meta yapıyoruz zaten. Sen rahatta kal ya.
Beyler Kemal dört gün yayın açma zamana koyayım, siz R P diyorsunuz. <laughs> Şimdi bir altı ay biraz dinlenebilir miyim ben? dört yayın fazla. Şimdi bir tamam bu kadar.
Dört yayın gözüme çok geldi ya.
Bak. Bir dakika şu an aynen şu an şey oldu biraz. Tamam bu şu şu bile çok iyi şu an. Buna uyarsam iki bin yirmi altı he.
Tamam. Şey gibi düşün bunu.
Aslında var ya, ben yılbaşında yurt dışında olursam size aslında yayın yaparım yurt dışından ha.
Peş peşe.
Lüksemburg olabilir. Hollanda olabilir. Bir de var ya yurt dışı aslında yani yılbaşı dediğin zaman bunun merkezi neredir abi?
Neredir?
Hollanda Red Light.
Hollanda geceleridir yani.
Nereye?
Değil mi aşkım?
Ve Red Light City. <laughs>
Geceleri diyorsun.
Ya geceleri hayır hayır yani birlikte gideceğiz bebeğim.
Tabii aşkım. Tabii aşkım.
Birlikte gideceğiz aşkım canım şeyim.
Gidelim aşkım.
Birlikte şey yapar. Bir dakika yılbaşında şimdi ne mesela peki bizim çocuklar ne yapıyor yılbaşında? Mesela Label nerede abi? Sefo nerede? Bunların bir yılbaşı şeyine bakalım. Belki beleşe getiririm ben yılbaşı.
yirmi dokuz Aralık'ta Sefo'nun konseri vardı.
Şunu ben şunu ben bir kaydedeyim.
A, evet. Ne?
Seyfullah abinin.
Life bir şey demişti hatta. Gelin demişti.
Seyfullah nerede abi <laughs> yılbaşında?
Yazsana bir yirmi dokuz Aralık Seyfullah. Seyfullah konser.
Zaten çorap alacaktık, almadık hâlâ.
Dur bir dakika. Ne çorabı? Aşkım onu Eray'la biz kaybe- kaybettik ya.
Dedin ya çorap alacağız. Hayır o değil ya. Yılbaşı ço Ha, sen külotlu çorap giyecektin.
Ha.
Ne oldu?
E ne kadar çok sevindim birden sen de.
<chuckles> Ne zaman giyeceksin?
He, Wonder Village Live Park'ta yirmi sekiz Aralık on sekiz otuzda.
Allah Allah.
altı gün sonra pazar yayını iptal olur.
Seyfullah. Bir dakika abi. Pazar yayını o zaman Seyfullah konser yazdım. Bir dakika.
Pazar niye iptal olsun?
En üstte aynen ha.
Orada açsın işte.
Şu video neydi?
Oğlum bunu nereden buldun? yirmi üç görüntülenmiş videoyu nereden buldun kanka sen?
<laughs> Kanka ne benim önüme çıktı. <laughs> Seyfullah konserlerine bakalım abi.
üç takipçisi var.
<laughs> Manifest buradan mı çalmış? <laughs> Dur oğlum ya.
<chuckles>
Neredendi ya?
Seyfullah Çakmak ha.
Bu kim?
Bu, bu değilmiş. Bu değilmiş.
Değil ya, yanlış o.
A, ama bu düğün sanatçısı. Açsana bir.
Aşkım düğün <laughs> değil, düğün değil.
A!
Hayır.
Ay pardon.
<laughs>
Mevlana'ymış.
<laughs> Oğlum ortaokulu özledim ya görünce. Canım adam.
O zaman Enes'in performansını açalım.
Nerede?
Kendi. Bir dakika sen.
Abicim. <laughs>
Enes Akyüz. Canım.
Abicim niye gülüyorsun ya? Allah Allah.
O Ses İlahi'nin e, ikinci yarışmacısı Enes Akkuzu'nu dinleyeceğiz şimdi.
Evet, Enes Akyüz'üm o ses ilahiden.
Hasan Ali Yücel'in o güzel seslerinden inşallah hangi ilahi alacağız Enes? Canım
Canım anam.
Anam.
Gerçek mi bu?
Peki.
Gerçek mi?
Gerçek aşkım, gerçek.
Evet gerçek.
O ses ilahi mi?
Bilmiyorum.
O ses ilahi birincisi.
Aşkım devam, devam, devam. O ses ilahi.
E, Enes'i sen ne sandın?
Dinliyoruz o zaman. Haydi bakalım.
Oha!
Khontkar alabilir miyiz bu arada Discord'da?
<laughs>
Puanlamasını istiyorum.
Kendine Seyfullah.
Üzüm de çizmiş ya.
Sen kazandın mı bunu?
<laughs> Kazanmış oğlum birinci.
Enes harbi? Hayır ya, harbi kazandın mı yani
Birinciyim.
Ne
böyle? Şu hile
Tabii tabii.
verdiler Enes hediye?
hurdasız.
Tabii oğlum sese bak.
Hediye olarak e, tesbih aldım bir tane Seyfullah abininki gibi.
Hediye.
İsa Can.
Oo, Emre Yıldız. Hayırdır bu kim, yeni yayıncı mı diyor. Yükselen yayıncı. Yenilerden. Of çok güldüm.
Özledim annem doymadım sana altı A.
<laughs>
<laughs> Altı abi bizim rakipti.
Tamam bir dakika. Sefo'nun Sefo'nun konser bu mu
<laughs>
Harbi merak ettim.
abi? <laughs> Altı A rakipti diyor.
Evet.
Ee, Wonder Village yirmi sekiz Aralık.
Evet, bu. Tamam, buradan çorap alacağız diye bana söz verdin.
Tamam ben sana buradan çorap alacağım aşkıma.
Tamam.
Tamam. Sağ ol.
Hani oğlum nerede konser hani?
Tamam abi, en üstte gel bak. Genel satışa bas. Bilet türüne bas.
Nerede abi genel satış? Heh.
Kuzen bak genel satış ha.
Abi tamam, genel satış kategori sekiz yüz elli genel giriş.
Tamam, kategori genel giriş.
Abi ben para vermem, sekiz yüz elli lira ne?
Gelmeyiz. Gelmeyiz. sekiz yüz elli çok.
Gelmez abi bunu Sefo davet ederse.
Dur bir dakika, benim bir tanıdığım var, bekle bekle halleder.
<laughs> Toş koyarız.
Yo yo halleder, bir dakika, benim çok iyi bir tanıdığım var.
Ya, Utku, Utku'yu arıyor yine.
Utku. <chuckles>
Alo.
Seyfullah abinin yakın arkadaşıydın değil mi sen?
Evet abi, telefonun yakın arkadaşıyım.
Tamam. Bu İstanbul Wonder Village var ya abi.
Evet.
Ee, ona üç tane bilet lazım bize.
V I P. Kulis kulis.
V I P.
Tamamdır. Kim kim gidiyorsunuz?
Kulis sanatçı şeyi al bize. Biz sanatçı olarak geleceğiz.
Tamam, kim kim?
Ee, Kemalcan Parlak, Cansu Parlak, Enes Parlak.
Ha. Tamam, ben geleyim, ben de geleyim.
Cansu Parlak.
Utkucan Parlak.
Ee, sen direkt kendin al. Seyfullah abiden al.
Tamam, ben Utkucan çiftçi olarak alayım.
Aynen direkt kendin al.
Tamamdır. Dört tane hallediyorum. Başka bir isteğiniz
Dört tane hallet.
Tamam.
var mı?
Ee,
Beş hallet.
Herhangi bir arkadaşın var mı?
Toşko dur.
İstediğiniz var mı?
Oğlum bana da o zaman.
Toşko Foküsler.
Ee,
Telefonun yanı arka, yakın arkadaşı benim. Onlar küstü.
onlar küstü mü?
E, doğru bu arada. Döküsü.
Aynen, yenisi bende.
A!
Benim artık yani.
Allah Allah.
Benim
Tamam.
Ay, <unintelligible> ki.
adım şey Utkucan Mazlum Çiftçi.
Aa yirmi altı Aralık biz hep Eray'la birlikte gidip konser yayını yapıyormuşuz değil mi?
Anladın mı? Şey, Toşko'nun diğer adı Mazlum ya.
Ee, tamam.
Aynen.
Öpüyorum abi o zaman.
Tamam. Ben de o.
Ee, bekliyorum biletleri.
Tamam, atıyorum birazdan.
Oğlum ayakta
Bir tane de çocuk getireceğiz yanımızda. Ona bilet gerek yok.
Ora nere lan Obsesif Performans?
Yok yok, tamam, onu ya hallederiz onu.
ayakta iki bin lira, e, şey Bistro'da on bin T L.
Tamam hadi bay bay.
E, Lvbel C beş konseri.
Olur o.
Obsesif Performans kulüp değil mi oğlum Beylikdüzü'nde?
Obsesif. Aa aynen lan. Beylikdüzü'ndeki kulüp ora. Tamam o İzmir'e gidelim. <laughs> Alem olur mu?
Ben kaçıncı o?
Abi bir dakika, yılbaşı konserleri yazalım.
yirmi yedi.
Yılbaşı konseri yazalım. Heh, bir dakika bakalım. Yılbaşı etkinlikleri ne var abi? <laughs>
Aa Durakta var lan. Bu ne?
Ya Noel Baba niye <laughs> Jackson Vegas'a çalıyor?
Nere bura?
<laughs>
Ne?
<laughs>
Abi, abi nereye gideceğiz? Tüm kulüplere hakim çocuktan olur mu? Aşkım yani niye niye öyle diyorsun?
He aşkım.
Bizi eskiden kulüplere çok giderdik ya.
Aşkım her kulübü de biliyorsun.
Ama tamam da biz buralarda iş yaptık, biz buralar.
Hadi Beylikdüzü'ndekini de bilme be adam.
Oğlum senle gittik Ali, seninle işimiz var.
Harbiden Beylikdüzü'ndekini nereden biliyorsun?
Tamam kardeşim de.
Beylikdüzü'ne ne zaman gittin?
Allah Allah. altı yüz lira çıkar mı senden Cansu? <laughs>
Çıkar, benim kartım sende ya zaten. Al oradan. Allah'ım
Ya.
Kemal bana da alsana.
ya.
Ben de, bana da alsana altı
<laughs> Onu doldurdum bu arada. İçinde iki yüz elli T L ne kaldı?
Ya atarım yine.
Bak bak A P abimiz ne diyor?
O bize su kalmadı ya.
Bak yengecim çocuk ekmek peşinde, başka yerlere çekmeyelim diyor. Gördün mü?
Evet.
Hadi yine iyisin. Biri kurtardı seni bugün.
Ereğli Maviş Beach diyor Utku.
Oo, Hayrettin'le Chaos Night sarmaz mı? Var ya ortam burada.
Bir de tam yılbaşı gecesi. Tam yılbaşı.
Ortam burada. Ortam burada, ben size söyleyeyim.
Zaten full yılbaşı eventlerine bakıyor şu an.
Kadıköy Boğası'yla.
Kontu abicim seviyorum seni. Görüşürüz. Haberleşiriz abi. Altısına haber vereceğim.
Görüşürüz.
Altı, dokuz muydu lan?
Eyvallah abi, cansın bir tanesin.
İyi geceler abi.
dokuz ikinci cuma.
La bir tane de bana boşluk bırak. Ha yedi miydi? yedisiydi <laughs> pardon. Her şey birbirine girdi karıştı.
dokuz.
dokuz mu yazıyor? yedi mi yazıyor?
Yine herkes doksanlar iki binler takılıyor.
dokuz ya.
Ne Volkan doksanlar doksanlar.
Tamam. İzmir'e aşkım İzmir'e gideceğiz İzmir'e.
Okey.
Kontkar'ın yanına gideceğiz. Bizi ağırlayacaklar, gezdirecekler İzmir'de, tamam? <laughs>
Tamamdır, bakarız.
otuz birinde gidelim mi ya?
Kemal'cim sekizinde şampiyonluk maçına bekliyorum.
Bir işim var benim.
Aynı zamanda konser var. Abo! Yemin ediyorum bir de kulis yapar. Allah! Ocak mükemmel geçecek ya benim için. Süper. on numara. Tamam. Şampiyonluk ne lan Enes?
U F C mi?
<clears throat> sekizinde şampiyonluk maçı var.
U F C ne alaka?
<chuckles>
Aşkım <laughs> hep şey maç oluyor ya, dövüş maçı oluyor ya son zamanlarda, o yüzden.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum ki şampiyonluk maçı ne? Harbi. Dur bunu kesin biliyordur, şey
Fenerbahçe Galatasaray.
Ya şu adamın yazdığına bak.
yaparız. Ee, yakın arkadaşa yapıyorum.
Bir tane moderatörüm de senin bir de sevgilin mi oluyor? Amına kodum gözlüğüne boşaldım yazmış. Dar delik sever, dar delik sever otuz dört.
Adamın nick'e bak.
Adam bir de ne banyo spam atma yazmışlar bir de sadece uyarıya bak, onu da Alperen yapıyor.
Terbiyesiz.
Bu nasıl bir chat ya?
Spam atma mı?
<laughs> Bir izleyici bir izleyici. Banlamayın, time out atın arkadaşlar.
Çok ayıp.
Ba-
Ya ben dedim bu adam bizi dolandırıyor diye iki ay yayın açıp iki ay gidecek dedim. Daha da büyüttü iddiayı, dört yayın altı ay yokum diyor ki ama sen direkt bana bize öyle para atar mı?
Aa bu ne lan?
<laughs> Niyazi sakin ol dostum.
Bak chat'e attım. Benim sesime ne oluyor abi?
Oğlum ergen, ergenliğim bitiyor işte. Aha.
<clears throat>
Golozo Cup
Aha.
Yeni mi bitiyor amına koyayım?
T R Nifo Nifo o Nifo. F C Başkanı İpo kendi kartını yaratıyor.
Seksen sekiz,
Liderlik.
doksan üç, yetmiş iki,
Tecrübe. Oyuna müdahale yeteneği.
altmış sekiz,
Yıldız yönetimi.
doksan üç,
Oo, bizim şarkı bu zamana yetişirse o zaman abi şarkımızı da söyleriz Volkswagen Arena'da.
Net yetişir bu arada.
Benim hiçbir şarkım, albümüm, bir şeyim olmadan ben niye Volkswagen Arena'ya çıkıp duruyorum ya?
E var, çıkarmıyorsun.
Ama çıkaracağım aşkım, tamam kızma insanların içinde.
E çıkar ama yani. Ne?
Motivasyon.
seksen yedi.
Golazo. Konser de var diyor, kulis diyor. Of.
Oo.
Ha, Prens.
<laughs> Giray Altınok. Adamın kulağını niye kesmişler?
Harbi sağ kulağı nerede?
<laughs> Plastik ama kulağı kesik.
Prens.
<laughs>
Patladım ya.
En soldaki Emircan İğrek mi?
Evet.
Değişmiş.
Evet evet.
Değ
Aa dur, çok yakın bir arkadaşım var onu tanıyan.
Ya ra-
Ya Allah.
Bugün bugün podcast'te Emircan İğrek'e laf atıldı ya. Toşko laf attı bir de. Aa finalde Level C beş de veriyormuş. A P O veriyor. Level C beş veriyor. Oğlum çok güzel etkinlik lan aslında o zaman.
Final on bir Ocak. Kanka biz o Ocak boyunca konsere mi gideceğiz?
<chuckles>
Açılış konseri de Çakal'dan ananı sikeyim.
Çakal.
Tamam tamam. <laughs> Ocak boyu. Ocak boyu biz Volkswagen'deyiz.
Volkswagen Arena kombine.
Volkswagen'de o arkada döşek atmıştık ya, hatırlıyor musun Ali? <laughs> Kuliste.
Sen şey demiştin ya, benim çok uykum var, iki dakika uyusam mı?
Ben Volkswagen'de şey serum yemiştim, onu hatırlıyorum.
Ondan zaten ağırlık çöküp uyumuştun.
<laughs>
Ben bunu hatırladım. Benim spor hocam burada futbolcu.
Devamında da bir Tarkan konseri yaparız.
Ne?
Ne?
Benim benim spor hocam burada futbolcu. Ben de diyorum nereden hatırlıyorum.
Kimmiş senin spor hocan bakalım?
Survivor'da çıkmıştı spor hocam.
Sergen Yalçın ha.
Bak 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 spor hoca.
Adını adını unuttum. O Osman'dı ismi ama devamını hatırlamıyorum.
Osman'ım nereye gidersin?
Osman Hoca. Survivor'da da çıkmıştı. Burada da oynuyor hatta.
Evet evet abi onlar bizde. İmzalay imzalayamayacağım ürünleri. <laughs> Biz de onları getireceğiz abi. Allah Allah. Bak sen spor hocam falan. Çabi varsa ben gelmem bu arada. Çabi'yi gördü. Oha Çabi de durdurdum lan.
Çabi istifa sesleri var chatte.
Tabii ya. <laughs>
Yoğun bir tepki var Çabi'ye. Bakalım.
Çabi varsa gelinmez abi buna ya.
Yoğun bir tepki.
<laughs> Talisca. Ha yok tamam.
Talisca.
Emre Kurtulmuş da orada.
Güzel.
<laughs> Çabi çok kafa ütülüyor aynen ya. <laughs> Patladım. Ya bu, benim izlediğim bir şeyler vardı. O şey vardı Enes. O nerede?